Anne baba hiçbir şeyden cehenneme girmese bile evladına İslami terbiyeyi vermemekten dolayı cehenneme girer. Hiç evirip çevirmeye gerek yok. Allah'ın marziyatı işte Kur'an, işte İslamiyet. Onun için Cenab-ı Hak İslamiyet'i ne yapmış? Bizim için seçmiş. Sizin için seçtim diyor bak. Bir insan Allah'a inanır, Kur'an'ın getirdiği ahkam üzerine yaşarsa o istikamet onu nereye götürür? Cennete götürür. İmandan sonra İslamiyet'in en büyük esasatı ne? Namaz. Dinin direği, müminin miracı. Allah'ın lütfüne bakın. 5 vakit namaz Miraç'ta bize ne oldu? Farz oldu bak. Günde 5 kere Allah'ın huzuruna çıkıyoruz ya. Miraç. İslamiyet'in esası. Din deyince, ibadet deyince, şükür deyince, tesbih deyince, tazim deyince önce ne akla geliyor? Namaz. Namazdan büyük ibadet yok. Namazdan büyük şükür yok. Namazdan büyük tesbih yok. Namazdan büyük iltica, istiğfar, hamd ve şükür yok. Namaz, namaz, namaz. Onun için ahirette de Müslümanın ilk hesabı nedir? Namazdır. Bakın anne babaların çok ciddi bir sorumluluğu var. Bu gece namaz ümmete farz oldu. Anne baba evladına sahip çıkması lazım. Evladı namaz kılmıyor ya. Raşit kılmıyor. Şimdi bir dersten zayıf geldiği zaman anne sızlanıyor. O, oğlum başaramadı. Uykusu kaçıyor. Filan koleje gidecekti gitmedi. Ne yapacağız diye. Evde kavga çıkıyor, gürültü çıkıyor. Oğlum şu eğitimi alsın, İngilizce öğrensin, Fransızca öğrensin, piyano çalmayı öğrensin, o tarafa gitsin, bu tarafa gitsin. Anne baba müzaharet ediyor ama namaz noktasında ne annede gayret var ne de babada gayret. Bu gecenin hürmetine anne ve babaların Allah rızası için evlatlarına sahip çıkması lazım. Bugün anne babalar çocuğu parka götürdüğü kadar, sinemaya, tiyatroya, İngilizceye, Fransızcaya, müziğe sevk ettiği kadar çocuğun elinden tutup camiye götürmüş olsaydı bu ümmet böyle olur muydu? Biz bu hale düşer miydik? Ve mesuliyet var. Peygamberimiz buyuruyor, anne baba hiçbir şeyden cehenneme girmese bile evladına İslami terbiyeyi vermemekten dolayı cehenneme girer. Bu geceyi ihya edeceğiz. Ama bu gece ümmete gelen bir nimet ya, Allah'ın huzuruna çıkmak. Nasıl bir nimet, nasıl bir keyfiyet. Ve ahirette nasıl bir ecir, nasıl bir mükafat. Bu sırra mebni anne babaların Allah rızası için evladına sahip çıkması lazım. Yoksa kendisi de ahirette mesul, çocuk da mesul, anne de mesul, baba da mesul. Cemiyet içerisinde herkesin müteselsil neyi var? Mesuliyeti var. Allah'ın marziyatı İslamiyet. İslam'ın da temel esası ne? İmandan.